dört yüz seksen dört yılında deprem olmuş.
Aha. Şu sütunlar var ya, şu iki tanesi. Onlar e, şey olmuş. E, düşmüş.
Hmm.
Evet.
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 Nereye geldik şimdi?
Şimdi Kolezyum'u gezdik.
Kolezyum'u gezdik.
Şimdi Forum Romano mu ne, oraya geldik.
Şuraya çek, şurayı, şurayı.
Orayı çekemiyorum.
<laughs>
Şimdi Forum ve Palatin Tepesi'ne geldik, değil mi?
Evet.
Dur ben bir tane.
Nereler olduğunu bilmiyoruz ama gezeceğiz.
Evet. Bizi mi çekiyorsun oradan?
Evet. Ay çok güzel oldu.
Tamam, bu kadar. Dileklerinizi tuttunuz mu?
Bir dakika, bir saniye.
Diyorum.
Hadi.
Tamam.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
<laughs> Şimdi Agustin'in gizli mezarına iniyoruz.
Mezar mı ev mi
Mezar mı?
Evet.
artık?
Ev diyor.
Esrarengiz yapmaya çalışıyorum burayı. <laughs> İniyoruz şimdi.
Ama korkuyorum arkadaşlar.
Kasa.
Casa di Livia ve Casa di Augusto. Şu an çok karanlık bir yerlere geldik. Evet, bakalım. Ay, bir şeyler oluyor.
Aman bir şey yokmuş be.
Ya bir şey yok ya.
Videoda söylemeyin bunu, bozuyorsunuz.
Tamam.
Ay çok korkunçmuş.
Burası Babil'in asma bahçeleri galiba.
Herkese merhaba. Bugün Roma'da üçüncü günümüz. Ee, bugün Campo di Fiore'ye geldik. Burada bir pazar kuruluyor. Ve onun dışında güzel kafeler de var. Campo di Fiore'den, pazardan böyle e, işte İtalya'ya özgü şeyler aldık. Makarna, şarap, ıvır zıvır, soslar falan aldık. Pazar burası. Makarna aldık, şarap aldık, soslar aldık, böyle makarna sosu falan. Ya da bruschetta sosu. Ondan sonra geldik bir kafede oturduk. Burada Nazire telefonla uğraşıyor. Ablam da telefonla uğraşıyor. Ee, oturduğumuz kafenin adı e, Roma Beer Company. Ama biz böyle biranın aksine burada kahve ve tatlı yiyeceğiz. Geldiğimden beri yok, üstüne dondurma yemek istiyorum ben.
Belki üstüne bira içebiliriz.
Ee, geldiğimizden beri her oturduğumuz yerde tatlı yedik. Şimdi hatta tatlılarımız geldi. Ben her zaman olduğu gibi tiramisu aldım ve latte.
Bitti fotoğraflar.
Nazire çikolatalı panna cotta aldı.
Aha.
Ee, ablam da Nutellalı cheesecake aldı.
Grazie mille.
Ama sanırım bu sade cheesecake, sadece üstünde Nutella sos var. Öyle görünüyor.
Evet, ben de onu fark ettim.
Bakalım tatlılar nasılmış. Tiramisu bayağı güzel ama e, ilk gün ve ikinci günde başka bir yerde yediğim tiramisular daha güzeldi. Ama bu da kötü değil. Ama kahve tadı biraz daha az ama yine de çok güzel. Tatlımızı ve kahvemizi yedik. Şimdi pazarda tekrar dolaşıyoruz.
Şu da mı aynısı? Şu da mı aynısı acaba?
Ee, bilmiyorum. Burada hem yiyecek içecek var hem de böyle işte şapkadır, beredir, turistik tişörttür, ıvır zıvırdır öyle şeyler de var.
Ben üşüyorum.
Üşüyor musun?
Evet.
Evet, güzel. <laughs>
Evet.
Gayet güzel oldu şapka.
Oldu mu? Bence de.
Oldu.
Peki şu üstü çentikliler nasıl? O mu güzel?
Yok, hayır, o daha güzel.
Onlar kovboy gibi değil mi?
Sade daha güzel. Şu an Pantheon'a gitmeye çalışıyoruz. Campo di Fiore'de alışverişimizi yaptık. Pantheon'a gitmeye çalışıyoruz. Fakat hava o kadar soğuk ki yani elimiz, ayağımız, burnumuz, yüzümüz, her yerimiz uyuşmuş durumda. Ee, bilmiyorum, şu an ellerimi hissetmiyorum. Telefonu çok zor tutuyorum. Hayırlısı.
Evet, Pantheon'a geldik. Burası bir meydan, ne olduğunu bilmiyoruz.
Şu binayı diyor.
Aa, hangisi?
Şu.
Burası Pantheon işte.
Ne içindeki ne?
Tapınak.
Girmiyoruz mu?
Gireceğiz. Amca bir çekil ya, almayacağız. Evet kızlar, hadi gelin. İçeri giriyoruz.
Naziş. Naziş. Şu an telefonu çıkarıp da şey yapmaya çok üşeniyorum. Selfie çubuğumu takmaya.
Evet, Pantheon'a geldik ama fotoğraf falan çekilemiyoruz çünkü donuyoruz şu anda.
Ve ellere bak, böyle bak. El sallay, böyle el sallıyor.
Elim, elimi hissetmiyorum.
Böyle el salladım. Kalmış böyle.
Burada her yerde selfie çubuğu satan amcalar var ama biz dün aldık. Hem de selfie'ci adamla da benim bir selfie'm var.
Evet.
Selin. Pantheon'un içine girdik. Gerçekten güzel bir yer yani.
Gerçekten Pantheon.
Evet, gerçekten Pantheon'muş.
Allah.
Çok kalabalık içerisi, hareket etmek çok zor yani resmen. Burada galiba bir mezar mı artık, anıt mıdır, nedir, mumya mıdır?
Efendime söyleyeyim.
Şöyle. Burası kubbe şeklinde, daire şeklinde bir yer yani, yuvarlak. Pantheon'un dışına çıktık. Ablam burada selfie stick ile fotoğraf çekilmeye çalışıyor. Pantheon. Burası da meydan. Burada at arabası.
Atarım, çok güzelmiş.
Şurada bir çeşme gibi, bir şey, anıt gibi bir şey var. Üstünde e, haç var. Atçı amca. Evet, Pantheon'u da görmüş olduk. Ee, ilk birkaç gün video çekemedim. Aslında ilk birkaç gün değil, ilk gün hiç video çekemedim. Ablam şu an benimle e, selfie çekilmeye çalışıyor.
Hadi gel.
Evet, selfie'mizi de çektik.
Şu atla çekilsin ya.
Ben burada kendime çevirip devam edeceğim. Tekrar merhaba. Ee, dediğim gibi Pantheon'dan çıktık. İlk gün video çekmedim ama ilk gün zaten akşam gelmiştik. Ee, akşam otele yerleştik. Termini istasyona çok yakın otelimiz. Ee, otele yerleştik. Ondan sonra e, akşam Via Urbano diye böyle bir cadde var. Orada yemek yemeye gittik. Ee, yemeğimizi yemiştik. Ondan sonra dün Kolezyum'a gittik. Orada sanırım video çektim. Eğer zaten çektiysem bunun başına koymuş olacağım. Ee, Kolezyum'a gittik. Ondan sonra e, Foro Romano, yani Roma Forumu dedikleri eski pazar alışveriş yeri olan yere gittik. Ondan sonra oradan e, Piazza di Spagna'ya, yani İspanyol merdivenlerinin olduğu yere gittik. Fakat orada sanırım video çekmedim ama resim çektiysem yine oraya koyarım. Şimdi buradan sonra tekrar oraya gitmeyi düşünüyoruz. Ayrıca İspanyol merdivenlerinin orada Via del Corso diye çok uzun bir alışveriş caddesi var. Ben burada arka plana da şurayı alıp konuşayım.
Ee, Via del Corso diye alışveriş caddesi vardı. Oraya gittik. Orada yemek falan yemiştik.
Sevgili günlük vlogunda kendine.
Ondan sonra Via del Corso'dan sonra akşam çok yorulduk ve üşüdük. Ne yaptık Via del Corso'dan sonra biz? Ha, Aşk Çeşmesi'nin oraya gittik.
Evet.
Fontana di Trevi'nin oraya gittik. Fakat Aşk Çeşmesi bir buçuk senelik bir tadilatta.
Önce Hard Rock'a gittik. Çok kalabalıktı.
Evet, Hard Rock Cafe'ye gidelim dedik. Barberini istasyonuna yakın orası. Oraya gitmek istedik fakat bir saat yirmi dakika sıra beklersiniz dediler. O yüzden çıktık. bir saat kırk mıydı? Oha. Ondan sonra oradan çıktık. Ee, onun yerine daha yakın yürüme mesafesindeki bar, şeye, Aşk Çeşmesi'ne gidelim dedik. Aşk Çeşmesi'ne fotoğraf çekildik. Ee, fakat Aşk Çeşmesi tadilatta olduğu için hiç güzel görünmüyordu. Ama yine de önüne böyle ufacık bir çeşme koymuşlar. İsteyen oraya para atıyordu. Biz de attık tabii ki gelmişken. Ee, Aşk Çeşmesi'nin orada bir yerde yemek yedik. Oranın resimlerini de koymuş olacağım bundan öncesine. Ve bugün de sabahtan işte videoda gösterdiğim gibi Campo di Fiore'ye gidip alışveriş yaptık. Pazarı gezdik. Pantheon'a geldik. Buradan tekrar İspanyol merdivenlerine gitmeyi ve bugün yine Hard Rock Cafe'ye gitmeyi düşünüyoruz. Yarın da Vatikan'a, yani yarın kaçıncı günümüz olacak? Cumartesi, pazar, pazartesi, salı dördüncü günümüzde.
Cumartesiyi sayma.
Cumartesi ilk günümüzdü. Ee, bugün pazartesideyiz. Yarın salı, salı günü de e, Vatikan'a gitmeyi düşünüyoruz. Zaten yarın son günümüz Roma'da. Yarın akşam Floransa'ya geçeceğiz. Upuzun bir özetin ardından hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Burada çaktırmadan birisini çekmeye çalışıyorum. Şuradaki kızın saçı mor. Üstündeki montuyla aynı morlukta. Ee, o kadar. <laughs> Onu göstermek istedim. Şu an Hard Rock Cafe'deyiz. Ee, mağazada dolaşıyoruz çünkü şu elimize bekleme şeyini verdi. Sıramız geldiği zaman titreyecek. Onu bekliyoruz. Bu arada mağazada geziyoruz. Ee, bir şeyler alacağım sanırım. Gerçi benim hani artık anahtarlık ıvır zıvır bayağı biriktirdim ama Roma'dan hiçbir şeyim olmadığı için buradan da bir tane pin almayı düşünüyorum. Ee, şurada U two'nun solisti Bono'nun gözlüğü var. Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi şu an çok perişan haldeyim. İnanılmaz yoruldum. Bugünün sonuna geldik. Sanırım en son videom Pantheon'un oradaydı. Ee, yok, ondan sonra kiliseye gitmiştik. Oradaydı sanırım. Ee, oradan sonra nereye gittik? Hard Rock Cafe'ye gittik. Orada da video çektim. Evet, o da var.
Hmm, daha sonra Hard Rock'tan sonra tekrar İspanyol merdivenlerin oraya gittik. H and M'e falan girdim. Birkaç şey aldık. Ee, ondan sonra otele geldik. İnanılmaz yorgunuz. Yarın Vatikan'a gideceğimiz için ve sabah erken çıkmak zorunda olduğumuz için bugün biraz erken yatalım dedik. Ee, geldik işte ancak toparlandık falan. Artık böyle kendimizi yatağa attık. Şu anda da tam e, televizyonda Twilight var. Onu açtık. Ee, onu izliyoruz.
Hayır mı, evet mi?
Bilmem. Valizlerimiz burada dizi dizi durmakta. Pijamalarımla ve ekranda Twilight. Burada otel odamızı göstermemiştim. Şöyle gösterebilirim. Şuradan girilince şurada bir dolap var. Burada Nazire'nin tekli yatağı. Burada bizim yatağımız. Şöyle ve şurası da banyo ve televizyonumuz. Şimdi evet, Nesquik içiyor ablam.
Vitaminimi alıyorum şu an. Kakao.
Şu an kahvaltı yapıyoruz. Ee, şöyle ufacık bir kahvaltı yeri var.
Ya verin buradan.
Ne var işte? Ekmek var, reçel, yağ, böyle tart gibi küçük şeyler var. Ee, kahve, portakal suyu, Nesquik falan var.
Ama Nesquik.
İki dilim ekmek kızarttım.
Sıkabilirsin.
Ondan sonra şurada yağım var. Portakal suyum var. Kahvem var. Küçük bir dilim de tart aldım. Ve de tabii ki çilekli reçel. Kızlar siz ne yiyorsunuz? Ablam da benimle aynı menü. Onun Nesquik'i var.
Cappuccino,
Nazire cappuccino içiyor.
portakal suyu.
Ve de şu limonlu bir şey var. <laughs> Limonlu kek gibi.
Sen onları hep alıyorsun ama istemiyorsun.
Yiyorum. Dün de yedim.
Güzel mi Nazire?
Çok güzel.
Yedin mi? Biz de mi alsak acaba?
Tostumu bekliyorum şu an.
Bilmiyorum, olabilir. Evet. Ekmek kızarttık. Şurada da kız bizim için kahve yaptı. O zaman kahvaltı yapalım.
Bizim için.
Şu an metrodayız. Ee, Ottaviano durağına gidip Vatikan'a gideceğiz. Bugün Roma'da son günümüz. İlk kez metroda oturuyoruz. Şu an aşırı kalabalık. Karşıda da ablam oturuyor. Aşırı kalabalık bir metro.
Baba bakın of donutlar mufinler var.
Evet, şimdi e, Ottaviano durağında yürüdük. Via Ottaviano yönünde gidiyoruz. Vatikan'a ulaşmaya çalışıyoruz. Yol üstünde yol üstünde bir sürü tur satmaya çalışan rehber abiler, amcalar var. Hatta bir tanesi Türktü. Ve bize üç saatlik bekleme süresi olduğundan bahsettiler. Şu an korkuyoruz. Aa, Longchamp.
Aldık ama.
Aldık, evet. Kebapçı var gördüğünüz gibi.
Let the sunshine in.
Vatikan'a geldik. Çok manyak bir sıra var. Deli bir sıra hatta. Böyle bu sıra gidiyor, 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 gidiyor. Ama çok güzel bir yer. Bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Evet Nazire, bize göz kırpmanı yap. <laughs> Evet, şimdi San Pietro Kilisesi'ne, Bazilikası'na geldik.
Bence şurayı çek Damla.
Yukarısı işlemelerle dolu. Şöyle. Burası da kapıdan dışarısı, o meydan olduğu yer. Ve şu an tam olarak kilisenin içindeyiz. Hayatımda gördüğüm en büyük kilise.
Şuralara falan girelim hadi.
Ay bir sıcaklık geldi. Değil mi?
Kutsal sıcaklık o.
Efsane yani, efsane.
Ne kadar devasa değil mi?
Yani şu an gözümün gördüğü her şeyi kayıt e, altına almak istiyorum. Çünkü her yerden farklı bir şey çıkıyor. <laughs> Şurada giriş. Ya buranın etrafını böyle bariyerle kapatmışlar. Ortada şöyle bir koridor var.
Şu aşağısı ne acaba?
Bilemiyorum. Artık gizli geçit mi?
Oda gibi bir şey var aşağıda bak.
Olabilir. Anything possible burada yani. Burası Vatikan.
Evet.
Illuminati yani.
Illuminati.
Evet, burada da İsviçre mi İsveç mi?
İsviçre.
İsviçre e, guardlar var. Onlar İsviçre vatandaşıymış. Askerler. Kıyafetleri bayağı ilginç. Bakın ben sarı mor demiştim. Sarı mormuş.
Evet, Damla şu an.
Vatikan'da video çekiyoruz. Aa ama Vatikan'dan şimdi postkart atıyoruz.
Hadi onu da ben atayım, al. Dur Nazire'cim sen de at.
Ben de
Nazire'de bir dolu. Aa, bizimkilerden birisini de ben atabilir miyim?
anneme, bir tanesi anneme, babama, bir tanesi de Amerika'ya.
Bir tanesini de ben açacağım onları.
Tamam, bir tanesi vize bölüm, bir tanesi Baytön.
Bize bölümüne ve o kadarını söyleme.
Hayır, tamam.
<laughs> Ee,
Al. Bunu da annemle babama gönderiyorum.
hadi hayırlı olsun. Şimdi San Pietro Bazilikası'ndan çıktık. Bir şeyler yiyecek olur.
Lütfen yürüyelim mi? Arabalara dikkat et.
Ay burası inanılmaz güzel bir yol. Hem bir şeyler yiyip hem ısınıp hem de tuvalete gireceğimiz bir kafe arıyoruz.
Burası herhalde sekiz şeritli falan.
İnanılmaz geniş ve çok güzel bir cadde. Çok hoşuma gitti benim.
Kan.
Evet, şimdi yemek yedik Vatikan'da.
Yemek
Yemek dan.
Ve e, Castel Sant'Angelo'ya, yani Melekler Kalesi'ne gitmek istiyoruz. Gerçi kale saat ikide kapanmış ve buradan sonra daha Vatikan müzelerine de gitmek istediğimiz için e, çok çok az vaktimiz var. En azından bir şöyle dışarıdan kaleyi görmek istiyoruz. Fotoğraf falan çekeceğiz. Kalenin önünde de bir köprü var. Hatta meleklerini şurada gördüm ben.
Yemeklerini.
Ya bunların hepsini nereden biliyoruz? Tabii ki Melekler ve Şeytanların kitabından ve de filminden tabii. O yüzden
Thanks to Dan Brown.
o yüzden zaten bütün bu Vatikan aşkımız.
Thanks to Tom Hanks.
Şimdi kaleye doğru gidiyoruz. Şimdi köprünün üstüne geldik. Burası köprü. Ee, melek sembolleri var burada. Aşağıda nehir var. Ve burası da kale.
Cos'è che volevi prendere Gianca? Adam Audrey Hepburn falan bir şeyler anlatıyor.
Dur bakayım. Film vardır.
Muhtemelen.
Şurası nehir. Ve tekrar kale.
Ve adam. Ve ben.
Yalnız köprü çok güzel bence.
Evet, şimdi müzelere geldik. Vatikan müzelerine. Kaleye giremedik çünkü ço-, e, buraya giremezdik yoksa. Ve şu an sıradayız. Saat üç buçuk, saat dörtte kaleye gir-, şey, e, müzelere giriş kapanıyor ve bizim saat altıda trenimiz var. beşe kadar falan ancak burada kalabileceğiz. Giriş on altı euro. Dışarıda böyle tur için bekleyen adamlar var. Mesela hani sırayı atlatıp da sizi direkt tura içeri sokacağız diye. Kişi başı otuz üç dolara.
Euro'ya.
Euro. Euro dedim.
Dolar dedim.
Aman pardon. otuz üç euroya.
Um, where are you?
Yürümeye devam ediyoruz. Tavan yukarıda gördüğünüz gibi.
Antonio Paolucci'nin.
Yani yarısına falan geldik. Hala, ee, bitmedi. Upuzun tavan. Evet. Sistine Şapeli'ne hala varamadık artık. Çıldırmak üzereyim. İçeride fotoğraf çekmek de yasak. Evet, nihayet trendeyiz. Ee, Berem'den, Berem'den dolayı ablam bana homeless diyor. Ee, treni bulana kadar yani yetişeceğiz diye canımız çıktı bayağı bir. Ama yetiştik. <clears throat> on dakika rötar yaptı çünkü. <coughs> Ee, trendeyiz. Ojem de yalnız farklı renk. Çünkü bunu Kiko'dan aldım. Denemek için sürmüştüm. Ee, trendeyiz. Saat altı buçukta bindik. Ee, dokuz dokuz buçuk arası Floransa'da olacağız. Akşam. Ee, ablamlar karşımda oturuyor. Aslında dörtlü saat trende. Ee, hatta onları göstereyim.
Şöyle dörtlü koltukta aslında biz üçümüz üçlü karşılıklı almıştık. Fakat onların karşısındaki iki çift, ikili çift hiç bize bile sormadan direkt geçip oturdular oraya. Ondan sonra ben hani koltuk numaralarını sorduğum zaman da e, İngilizce bilmedikleri için İtalyancalarıyla bize kemküm ederek bir şeyler anlatmaya çalıştı. Biz de hadi dedik, bu seferlik bizden olsun. <coughs> O yüzden onlara izin verdim. Ben de onların çaprazında oturuyorum. Ee, istasyondan yiyecek bir şeyler almıştık. Onları yedik. Tuvalette ufak bir macera yaşadık. <laughs> Ee, şimdi gidiyoruz.